Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar biliyorsunuz dün çiftliğimize efsane bir evlat geldi. Blue Cane Corso. Dedim ki bu çocuğu çok salmak istiyorum. Ondan sonra şimdi bunu dedim doya doya izlemek istiyorum. Bugün bizim yeni aslanımızı bir alacağız. Aslında bahçe dışına çıkarasım var onu. Bir bahçenin dışarısına çıkarıp araziden orada bir salasım var. Ondan önce de bir tosunların yanına götüresim var onu. Tosunlarla bir karşılaştırmaya niyetim var. Bakalım. Dün kafestekileri artistik yapıyordu. Şimdi biliyorsunuz tosun tayfası üçü birden saldırıyor. Üçüne karşı aynı özgüven olacak mı olmayacak mı onu merak ediyorum. Bana %99 olacak gibi geliyor da birazdan göreceğiz. Sizden ricam onun öncesinde beni kırmayın lütfen, destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Kırmayın beni. Yapın bu güzellik. Üşenmeyin, şu videoya like atın, yorum atın. Bir de biliyorsunuz en çok yorum atanları da paylaşıyorum. Şu anda ekranda 3 kişiyi görüyorsunuz. O yorum atan elleriniz dert görmesin. Sağ olun, var olun destekleriniz için. Yine bir sonraki videoda en çok yorum atanları paylaşacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Süslü kızım. Süslü babasının kucağından iner mi hiç? Aslan kızım benim, kaç. Şimdi oğlumuzu dün akşam o koyduğum kafese bıraktım. Sabah tabii çıkardım onu, gezdirdim bahçede. Abi sana bir şey diyeyim mi bak? Köpek muhteşem. Kalitesini geçtim. Köpeklere davranışını geçtim. Sabah var ya çocuk gibi. Geldi süs köpekler olur kucağına oturur ya, bildiğin geldi benim kucağıma oturdu. Seveyim istiyor, oynayayım istiyor. Keratayla dedim bir güreş tutayım, şöyle dedim bir iteyim. Ulan bir gaza geldi, beni bana çekecek böyle. Nasıl güreş yapıyor ama. Çok fena bir köpek. Şimdi birazdan izlersiniz. Bir de onunla güreşle tutarız. Abi güç yetmez ona. Bak vallahi billahi ona güç yetmez. Harbiden aygır diyoruz ona, aygır. Aygırın da hakkını veriyor. Yani bazıları demiş ki ismi demiş Carlos olmasın. Ya ben düşündüm taşındım. Carlos bana güzel geldi be arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Carlos bana güzel geldi be. Çok isim var. Düşünüyorum, taşınıyorum. O köpeğin onu taşıması lazım falan lazım filan lazım. Hatta biliyorsunuz Baron'u sahiplendirmiştik. Ulan dedim Baron'un ismini Baron buna mı koysam? Baron mu koysam dedim. Sonra Carlos daha güzel geldi bana. Ben ismini Carlos koyuyorum, hakkınızı helal edin. Ben beğendim. Benim kafam rahat olsun abi. Hoşuma gitti o isim. Ona da yakıştırdım. O yüzden onun ismi Carlos. Onun yanına geçmeden gelin. Çiftliğimize de yeni bir misafir geldi. Onu göstereyim size. Yeni bir misafirimizle tanışın. O da 4 gün burada. Şu sıra çiftliğimizde bol bol misafirimiz var maşallah. Avni! Gel oğlum buraya gel. Avni o halinde. Sahibin görse sahibine ne diyeceğiz oğlum? Avni, Avni, Avni komple çamura girmiş şu hale bak. Yakışıklı oğlum benim. Karizmanın öz evladı. Girmiş oraya, ördeklerin havuzuna yüzmüş. İlk geldi buraya tüyler bembeyaz böyle pamuk gibiydi. Dedim kafese atmayayım hayvanı, sıkılmasın. Yeni geldi yerini yadırgamasın. Barınağa terk edilmiş gibi hissetmesin. Şu tavuktan oraya dedim bir onu salayım. Rahat rahat özgürce hareket etsin. Tamam mı arkadaşlar? Ama Gitmiş orada da bak ördeklerin havuzuna girmiş, görüyor musun? Avni'nin şu haline bakar mısın? Avni arkadaşlar dediğim gibi 4 gün burada misafirimiz. Kendisinin ırkı, gel oğlum buraya gel. Jack Russell melezi bizim Jack'in büyüklerinden. Jack'e de eş gele gele var ya. Jack'i yedi kocalı Hürmüz'e dönecek yemin ediyorum. Devamlı Jack'e eş geliyor. Şimdi bu oğlumuz aslında hikayesi de kötü bak. Hikayesi ne biliyor musun? Bu köpek şu anda 7,5 yaşında. Bundan 3 sene önce 3 köpeğin saldırısına uğramış. Ölüyormuş az daha. Sahibi zor kurtarmış ve o günden beri de köpeklerden çok korkuyormuş. Bildiğiniz nefret ediyor köpeklerden. O kadar çekiniyor yani. Bahçeye bir girdi herkesten kaçmaya çalışıyor. Pakize korkuyordu. Bak Pakize'yi geçti. Pakize'den de çok korkuyor. Hayvanlara hiç bulaşmak istemiyor. Bildiğiniz nefret ediyormuş gibi. Onun şimdi burada sosyalizasyon eğitimlerini de vereceğim. Diğer köpeklerle sosyalleştirmeye çalışacağız. Alıştırmaya çalışacağız. O ön yargısını kırmaya çalışacağız. Özgüvenini yerine getirmeye çalışacağız. Pakize'de başardık. Podul oğlumuz geldi. Onu da başardık. Nasipse aralarında en zor da bu bu arada. Bunu da alıştırmaya çalışacağız bakalım. İnşallah başarırız. Çünkü büyük bir travması var. Geçmişe dalı hayvan çok korkuyor. Onu ayrı video çekerim size istiyorsanız. Yazın yorumlara, onu bir dışarıda izleyin. Süslü ekmeği nereden aldı? Süslü ekmeğimi mi çaldın Süslü? Terliğimi çalan bitti. Bu sefer de ekmeğime göz dikmeye başladılar. Bu köpekler beni batıracak arkadaşlar. Vallahi billahi. Onun size videosunu çekeyim, dışarıda bir izleyin onu bak. Çok travmayı bir görün. Nasıl bir korku var onu bir izleyin abi. Tamam, onu çekeceğim size. Yazın ama yorumlara ona göre. Çok güzel bir çocuk ama. Saldım onu şimdi buraya, mutlu. Özgüveni kafeste ayarlamıştım ona. Asil'le Sky'ı yan yana koydum. Dedim kafeste kalsın. Ama sahibi ona evde bakım hizmeti istedi. Onu eve götürecektim o yüzden. Gündüzleri burada, akşam evde olacak. Bu arada arkadaşlar Isabel'i de soruyorsun. Isabel Hanım evde. Joker Hanım doğumhanede. Bileği eski sahibine geri gönderdik. Onun harici çiftlikten giden bir köpek olmadı. Haberiniz olsun. Burada da net bir açıklama yapayım yani. Isabel Hanım evde olduğu için benim başka evim var. Orası buradan ayrı. Isabel şu an evde kalıyor. Isabel'i görün zaten evrim geçirmiş, böyle ayı gibi falan olmuş. Tüyleri müyleri mükemmel bir durumda. Hiç çiftliğe getirmiyorum onu. Evde takılıyor yani. Ama getirmemiz lazım. Kız evde sıkıldı. Gelin bakalım şimdi aslanımızın yanına bir gidelim bakalım. İtalyan aygırı neredesin oğlum? Allah Allah, şu adamın karizmaya bir bak be. Memleket köpek görsün köpek. Aslanım benim. Yakışıklı oğlum. Karizmanın öz evladı. Abi şuna bir maşallah deyin. Deyin maşallah, nazar değmesin oğluma. Rabbim onu kem gözlerden, nazarlardan korusun inşallah. Aslanım benim. Neredesin lan? Neredesin lan? Ha? Yakışıklı oğlum. Çok şükür beni hemen benimsedi. Bak. Zaten benim çiftliğe gelen köpekler kalbimdeki o sevgiyi hissettikleri için, merhameti, vicdanı hissettikleri için bak bu konularda mütevazı değilim abi ben. Mütevazı olacağım yer var, olmayacağım yer. Hayvan konusunda mütevazı değilim. Gerçeği konuşurum. Hissettiği için hayvan beni çok çabuk sevdi, alıştı. Hiç yerini yadırgamadı. Çok şükür.
Bir de yaramaz bir köpek de değil. Aslında yaramaz. Oraya yemek koymuşum ona. Bak kartonu parçalamış. Oğlum niye parçaladın o kartonu? Canım mı sıkıldı? He aslanım. Sabah bir çıkardım onu var ya bir gör ya. Zehir gibi ya. Zehir zehir. Bayıldım bu çocuğa maşallah. Aslanım benim. Şimdi seni bir çıkaracağız. Dışarıda köpek Victoria'yı kapattım. Karam var, Jegi var, Natasha var. Bir Victoria bu bir şey yapıyordu da çözemedim Victoria niye öyle yapıyor. Oğlum benim, aslanım benim. Dur. Dur kayışını bir takayım senin. Bak. Bak şuna bak. Neredeymiş o? Neredeymiş lan o? Aslanım benim. Kaplanım. Dur oğlum dur. Allah seni ne yapsın. Dur lan. Şşş. Aha psikopatlaştı bak. Dur oğlum kayışı parçalama dur. Abi. Düşünsene böyle bir köpek üstüne atlıyor, ne yaparsın? Natasha da beni koruyor arkadan. Natasha girme kızım sen dibine. Natasha girme. Görüyor musun Natasha'yı? Bak beni nasıl... Oğlum dur! Sen de iki övmeye gelmiyor, hemen şımardın ya. Dur öyle bir onunla güreşeyim ben. Heh. Hayır Natasha kaç. Bak seninle güreş tutarsak seni yıkarım bak, ben pehlivanım oğlum, haberin olsun. Duydun mu? Seni yıkarım vallahi. Bir de canavar gibi üstüne üstüne atlıyor ya. İnsan çekiniyor abi ister istemez. Ama <laughs> Natasha'mın düşkünlüğü Alman kurdu da. Hemen gördü orada sahibi zarar görüyor. Hemen beni nasıl korumaya geçti. Çok vefalı köpek. Alman kurtlarının bu sadakatine bayılıyorum ben. Şimdi gelin bakalım aslanımızı şöyle iyi bir gezdirelim. Tamam mı Natasha, sen gene çok bulaşma kızım buna. Buna güç yetmez. Bunun ismi Carlos. Carlos'um benim. Carlos da buna yakıştı. Zehir gibi oldu. Zehir gibi oldu. Carlos baba. Carlos dedi, eski Carlos'umu özleyeceğim ama. Ayı Boğa'nın bu çiftliğde güzel bir iz bırakmıştı zamanında. Ayı Boğan çok ayrı bir köpekti. Artık ismini yeni olduğumuzda yaşatacağız. Ve bu onun ismini hakkıyla taşır. Ona eminim ben bak. Bak gene bir koltuğa oturayım mı benim ya da kamelyaya oturayım. Bir kucağıma alayım onu, izleyeyim bak nasıl kucağı seviyor. Gel. Kaplan kaç kızım oradan bir. Kaplan. Kaplan çık. Hadi kızım. Dur. Gel oğlum buraya bir. Gel buraya. Gel gel buraya gel. Gel bir buraya gel gel. Gel şuraya. Aklı diğer köpeklerde. Gel. Gel. Gel kucağa. Hadi gel. Bir tek sıkıntısı var. Aşırı salyası var abi. Bir kaldırayım mı bunu? Oh! Hop bana. Allah. Maşallah bayağı da ağır. Mikrofonu da düşürdük oğlum. Aferin sana. Tahminlerim doğrultusunda 60 kiloya yakın. Yüzümü de salya yaptım. Oğlum iğrenç salya, midem bulandı bak. Cane Corso'ların tek kötü huyu çok salyalı köpekler. O da ağızlar sarkık ya, o yüzden. Salyaları çok fazla. Şimdi gelin aslanımızı götürerek tosunların oraya doğru, sonra bir dışarı çıkarırız onu. Rahat 55-60 kilo var. <laughs> Daha 9 aylık. Bazıları da 9 aylık olduğuna inanmamış. Kimliğinin ilk basılma tarihi hepsi var.
Hatta eski sahibi de veterinerden tekrardan teyit etmiş. Tam 9 aylık arkadaşlar köpek. Farkındayım büyük durduğunun ama 9 aylık. Yalan konuşmuyoruz yani. Anladın mı? Sahibinin bana demesi o şekilde. Teyit etmiş, bakmış. Kliniklere de sormuş, kayıtların olduğu tam 9 aylık. Sistemden sorgulamışlar. Ben de farkındayım büyük ama öyle yani. Gel ilk Mazlum'un yanına gidelim. Aslanım benim. Bak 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 bak. Mazlum baba kim gelmiş Mazlum? Şila. Aslanlarım benim nasıl kilitlendiler lan? Oo. Allah Allah. Dur lan. Lan dur, terleyim çıktı gene dur. Lan güç yetmiyor. Dur oğlum dur. Allah. Abi. Oh. Buna ikinci kayışını takmayı unuttuk. Şşt, ne taşınır? Hey Mazlum! Mazlum tamam. Mazlum gaza geldi, Şile'ye saldırıyor. Şşt. Tamam. Mazlum'u görüyor musun lan? Terör estirdi lan manyak. Tamam oğlum tamam. Tamam. Ulan gücüm yetmedi. Şşt. Mazlum akıllı dur. Gücüm yetmedi yemin olsun lan. Çok fena asılıyor ki terliğim çıktı. Bir de o sıkıntıya soktu beni. Marazları çek bakayım. Marazlar gene gaza geldi. Aslanlarım benim. Bu üçlü çok güçlü bak. Bakalım aynı gideri bizim bu yeni aslanımız onlara yapacak mı merak ediyorum. Gel bakalım paşam. Yapıyor. Oo. Gel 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 tamam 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 tamam. Gel gel, hava sıcak. Oy. Yalnız bu üçlü bak birbirine dönmüyor ha. Erkek köpekler böyle saldıracağı zaman bak da ayağını kaldırmadan işiyor. İşiyor değil mi şu an? Ayağını kaldırmadan işiyor bak. 9 aylık olduğuna inanmayanlar. Ayağını kaldırmadan işiyor ha. Gördünüz mü? 9 aylık. 14 aylık köpek. Kendine köpekçiyim diyen bilir ki ayağını kaldırıp işer erkekse. Da ayağını kaldırmadan işiyor. 9 aylık köpekteki özgüveni, yiğitliği, mertliği, endamı. Görüyor musun sen be? Aslanım benim lan, canımı çıkardı ya. Bak. Mazlumun orada saldırdı ya, yemin olsun güç yetmedi. Vallahi billahi güç yetmedi. İlkinde tosunlara pek bir şey demedi, sonradan takatağa geçti. Bir de Bu Cane Corso'lar çok çabuk yoruluyor arkadaşlar. Büyük köpekler ya. Çok çabuk yoruluyor, bir de hava da çok sıcak. Beni ter bassa onu düşünemiyorum şimdi. Gelin bakalım şu aslanımı ne bahçede salamayacağım onu. Güvenemiyorum pek bahçede. <coughs> Niye güvenemiyorum şimdi? Tellerin yanına gider ayağını kaptırır. Başkasının ayağını kapar. Saldırıyorlar. Ayağını çıkarıyorlar ya telden. O yüzden pek güvenemiyorum arkadaşlar. Dışarıda rahat rahat çekelim. Maşallah oğlum ha. Yalnız sen böyle çok çekiyorsun da biz seni değil sen bizi gezdiriyorsun oğlum. Olmaz böyle. Gelin bakayım bir çıkalım dışarıya. Şimdi aslanı çıkardım dışarıya da <laughs> ikimizin de canı çıktı. Yorulduk arkadaşlar. Natasha Hanım gelmiş senin telin dibine. Natasha sakın kaçmayın oradan Natasha. İnşallah çoban denk gelmez bize ha. Bu sıcakta var mıdır ki çoban? Normalde çoban geliyor koyunları otlatmaya da arkadaşlar. <laughs> Geçen zaten başımıza bir olay geldi. Kuşlarımın vurulduğu gün arıyorum ya şimdi kim. Ulan çoban geçiyordu. Çobana dedim bir sorayım bakayım böyle silah sıkan neden duymuş mu? Motora bindim buradan bir gidiyorum. Tyson baba peşime. Zara peşime. Süslü peşime. Gidiyorum çoban yanına doğru yaklaştım, onları sonradan gördüm. Ulan Tyson bir geldi saldırmaya. Bak mevzuya filme Tyson'ı kurtarmaya çalış derken aha Süslü gene fırlamış geldi. Ya Süslü rahat rahat şunu gezdirecektim. Gene fırladın kızım. O çobanın olduğu yerde video çekseydim size emin ol gül gül ölürdünüz yani bak. Tyson bir koyunlara bir adama derken çok çok sıkıntı olmadan atlattık da. Benim burada bir yere aniden fırladığımı görmesinler. Köpekler hissediyor. Hemen koruma içgüdüsüne giriyorlar, beni kurtarmaya geliyor. Anladın mı yani? Yardıma yani. Şimdi bak bu aslanı buraya bir salarız. Bir de bununla güreş tutarız da Süslü Hanım gelmeseydi ya. Süslü'ye bir şey yapar mı ki bu? Oğlum bak Süslü'ye bir şey yaparsan yemin olsun seninle çok bozuşuruz paşam. Ben sana söyleyeyim, çoban yok değil mi etrafta? Zaten bu havada koyun gütmez herhalde. Daha adamın deli olması lazım. Gel. Hadi saldım paşam. Koş bakalım memleket senin. Koş. Aslanım benim be. Vay. Allah'ına kurban senin. Karizmanın öz evladı öz. Hava sıcak da içi yandı. Görüyor musun? Çok güzel köpek ya. Sallı güzel. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Vallahi billahi çok beğendim. Hem burada şeyi de ölçeriz. Bakalım bizim sözümüzü dinleyecek mi? Çok aslında yaşlı da değil. Cane Corso normalde eğitimi biraz zor köpekler de 9 aylık eğitime gene biraz geç kalınmış ama biraz zorlasak, aa bak Süslü'nün yanına gidiyor. Sakın Süslü'ye bir şey yapmasın ha. Şşt! Aman.
Süslü gel. Süslü gel. Aman Süslü'ye saldırır maldırır, başımıza iş almayalım. Süslü kızımın canı tatlı. Süslümün canını yakanı ben de yakarım. Carlos. Duydun mu aslanım? Sakın bulaşma Süslü'ye. Gel buraya gel. Şu yan taraf yanmışmış o tarla be. Baksana sağ taraf yanık mı? Bura yanmış herhalde arkadaşlar. İyi bizim çiftlik yanmadı vallahi. Allah korudu bizi. Gel. Gel oğlum buraya gel. Hadi paşa. Gel hadi sözümü dinle bakayım gel. Gel oraya değil gel. Süslü nereye gidiyorsun? Bak Carlos'u da götürüyor peşine ya. Carlos gel. Carlos. Hayda bunu nasıl yakalayacağız şimdi biz? Ulan burada arı kovanları varmış ya, bu arılar şimdi sokmasın bizi. Baksana. Arı kovanları var. Aman köpekler yanına gitmesin. Gel oğlum gel. Haydi Carlos. Gel. Gel aslanım benim gel. Gel şurada bir yağlı güreş yapalım seninle gel. İki pehlivan çıktı meydana. Hadi bakayım gel aslanım gel. Carlos baba. İsmine de alışacak. Zamanla alışacak diye diye alıştıracağız onu. Dur biraz gaz vereyim bakayım ona. Gel oğlum. Bir de askı yapsam var ya tadından yenmezdi be. Bizim Hector da yapmıyor, bu da yapmıyor. Gel oğlum. Gel bir seveyim seni gel. Gel buraya. Ne oldu, yoruldun mu? He? Yoruldun mu aslanım? Ne oldu, bahçede artistik yapıyordun he? Yoruldu arkadaşlar. La sıcağı hiç gelmiyor hayvan. Biraz buna böyle salacağım devamlı her gün bunu. Aslında motorla bir video çekeyim size. Motora bineyim gideyim buradan. Köpekleri de koşturayım peşime. Bir antrenman verelim bunlara serin havada. Ciğerlerinin açılması lazım. Bak hemen canı çıktı görüyor musun? Biraz hantallaşmış. Ona böyle devamlı spor yaptırırsak <laughs> ciğerleri açılır. Fiziği kaslanır. Daha da zehir gibi bir köpek olur yani ha. Gel oğlum. Hadi bak. Gel. Haydi paşa. Gel buraya otur. Otur. Otur oğlum. Otur oğlum. Otur. Aferin lan sana. Görüyor musun adamdaki zekayı sen? Gördün mü bak, otur eğitimi de var ha. Dur Süslü'nün yanına gene fırlıyor bak. Süslü kaç, Süslü kaç. Süslü kaç kızım, ona bulaşma. <laughs> Abi dev gibi korkutuyor beni ya. Süslü bu dünya için çok tatlı narin bir kız o. Dur. Süslü bak çekiniyor biraz ondan. Süslü sen niye geldin kızım? Rahat rahat oynatacaktın beni. He? Süslü bir koşu da koşsun da ciğerleri açsın kızım hadi. Bir antrenman ver ona. Bunu yapsan yapsan sen yaparsın güzelim. Hadi gidelim oğlum. Hadi gidelim. Abi yapacaktım da hava çok sıcak. Hayvanın canı çıktı ki. Bunda şimdi güreşle tutulmaz burada. Baksana yandı. Seni bir havuza atayım mı lan? Bir serinle doya doya. He aslanım? Maşallah oğluma. Süslü Hanım bizi bıraktı kaçtı arkadaşlar. Carlos'u da zor kurtardım. Az daha yola atlıyordu. Gelin bir gölgelik buldum. Şuraya çöküp oturalım. Bu sıcak havada deli gibi güneşin altına çıktık ya. Gel Hugo baba gel. Aslanım benim. <laughs> Allah.
Nerede benim oğlum? Nerede benim oğlum? Şuna da kopurayım da. Heh. Neredesin lan? <laughs> Hugo'nun baksana. İçi yanmış. Aslanım benim. Yoruldu da arkadaşlar. Hava sıcak ya. Başakların yanında otur böyle. İnşallah yakın zamanda bir de dişiler getirebilirsem abi çok iyi olacak. Bir sürü rotumuz var. Diablo'yu kaybettik, erkek rotumuz yok. Cane Corso'ların alası var, siyahla blue'su en iyileri. Bu sefer de dişimiz yok. Biz de bir dengeyi oluşturamadık biz. Biri var biri yok. Biri var biri yok. Değil mi Hugo baba? Hugo diyorum, aklım oraya gitti. Carlos. Carlos yakıştı buna ya. Bunlara bir dişi çözmem lazım abi. Dur oğlumun yanına çökeyim ben de şöyle. Oğlum niye benden uzakta duruyor benim aslanım? Ha? Yakışıklı oğlum benim. Aferin sana. Ama bak nasıl bana bağlanması, ne diyorsunuz? Bak her köpek bu kadar bağlanmaz ha. Daha dün geldi bu. Dün akşamüstü geldi. Ya öğlen geldi pardon. Ha, öğlen. 1-2 gibiydi. Ama sanki sahibi benmişim gibi davranmıyor mu? Sanki elimde büyümüş gibi değil mi? Maşallah çok akıllı ya. Harbiden o beni benimsedi, ben de onu çok benimsedim abi. Bu oğlana iyi bir blue eş. Hector Baba iyi bir siyah eş. Bir tane de erkek Rottweiler var İstanbul'da. Onun için görüşüyorum da bakalım arkadaşlar. Onu da getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Artık Rot ve Cane Corso üstüne gideceğiz gibi duruyor. Değil mi aslanım benim? Ama Cane Corso'nun da alası var ha. Bak bu blue olarak muhteşem. Hector Baba siyah olarak muhteşem. İkisi de birbirinden kaliteli abi. Maşallah çok sağlam köpekler. Aslanım benim. Şöyle bir fotoğraf çekin de bana Instagram'dan atın arkadaşlar. Ayağımı çekmeyin ama. Aslan benden yakışıklı maşallah. <laughs> Şunu karizmaya baksana. Maşallah oğluma. Serinledin mi? Gidelim mi çiftliğe? He, havuz atsın baba seni bir. Serinleteyim mi seni havuzda? He yakışıklı. Ha, akıllı da söz de dinliyor ama arsız köpek değil. Tam dengesinde. Özgüven desen okey. Sözümü dinleme desen okey. Yalnız üstünden çıkan kire bak. <laughs> Elim leş gibi oldu. Buna iyi bir yıkamamız lazım. Elim leş gibi oldu vallahi. Hadi gidelim mi oğlum? Serinledin mi? Keşke su da alsaydık yanımıza da sen susadın ben de susadım aslanım vallahi. Hadi gidelim gel. Gel paşam senin kayışını takayım ama ben. Şimdi evin önünde yola atlar matlar araba denk gelir falan Allah korusun. Hadi gidelim hadi yeter. Gitmek istemiyor ki senin yeri buldu ya. Hadi hadi. Havuzda yüzülecek baba seni gel. Gel. Yok abi çok yorulmuş. Buna akşamları bir de sabah erken saatlerde böyle 5-6 gibi çıkarıp dediğin gibi koşturup antrenman vermemiz lazım. Onu da bir seri yapayım abi. Motorun peşine salalım köpekleri gidelim. Ne diyorsunuz? Yeni bir seri köpekleri antrenman serisi. Koşturalım bunları tarlalarda. Serin havada hayvanların ciğeri açsın. Bizim bahçede koştukları yetmiyor tabii.
Gel. Şimdi Carlos'u bir kafesine aldım arkadaşlar. Hayvan çatladı yemin ediyorum. Sıcaktan var ya hiç kalkmak istemiyor. Sıcağı hiç gelmiyor. Biraz alışması lazım zamanla. Gelin bir Hector babanın yanına gidelim. Hector'un pabucunu dama atmayalım da. Hector'u da bir görelim. Alex! Ne haber oğlum? Lan arkadaşlar Sky'la da Asil'i yan yana koydum. Asil iyi büyümeye başladı ha. Fark ediyorsunuz mu? Bak. Kilo aldı zaten bayağı Asil. Maşallah. Tüy yapısı falan nasıl parlak bak. Bakımı görüyor musun adamdaki? Pardon kızımdaki. <laughs> 10 numara oldu, boylanmaya da başladı. Ah bir de şu kafa büyüseydi. Ona biraz o diş kaşıma kemikleri almamız lazım. Onları kemirtmek lazım. Diş kafayı patlatsın diye de bakalım yapacağım onu da. Ama iyi boylandı. O da daha kaç aylık oldu? O da ufak daha biliyorsunuz. Zeus Paşa ne haber? Hector baba! Neredesin oğlum? Hector'un da canı çok tatlıymış arkadaşlar ya. Ufak bir ısırıldı. Dedim geçen anlattım ya. Apollo tarafından. Ulan adamın yüzü geç iyileşiyor. Canı çok tatlı. Bugün sabah gene <laughs> Natasha'yı çeksene. Batır kızım o suyu. Batır. Batır yavrum. Devam et böyle. Ha. Ve hayvan bu kadar yüzmeyi sever mi ya? Vallahi billahi en iyisini o yapıyor ama. Bizim gibi deli değil ki güneşin altında gezsin. Hector baba gel. Sabah gene onun bir pansumanlarını yaptım arkadaşlar da. Yüzüne ilaçlarını yüzü biraz şey oldu ya. Fazla açıldı. Ufak bir dişi büyüdü, anlamadım ki ben. Normalde böyle olmaması lazımdı. Bizim Hector'un biraz canı tatlı. Gel oğlum. Gel paşa aslanım benim, İtalyan aygırı. Nerede lan benim oğlum? Nerede lan benim aslanım? Gel. Karizmanın öz evladı, öz. Tamam gençler sakin. Dur oğlum yavaş yavaş ya. Bunlarda ne güç var, nasıl asılıyorlar. Alex sakin Alex. Alex de iyice psikopat oldu bak. Herkese saldırıyor görüyor musun? Alex de aynı. Gel Hector baba. Hector'un o yüzündeki yaradan dolayı keyfi yok. Anladınız mı? Normalde biliyorsunuz çok enerjisi falan yerinde ama yüzündeki yara biraz rahatsız ediyor da inşallah bir haftaya 10 güne tamamen iyileşir arkadaşlar ya. Ya öyle dişisi de yok büyük de. Anlamadım niye öyle olmuş. Gel paşam. Yine bak. Hector kendini göstermeye başladı Hector baba. Gel paşam gel. Victoria kaldın mı kız sen orada? He zilli. Victoria'yı da koydum onların yanına. Gel. Gel Hector baba bakayım gel. Şu aslanımın da bir özgüvenini görelim gel. Esko. Oo çubuğu görüyor musun lan? Gel Hector gel.
Gel. Hector'un keyfi yok abi. Hiç sesini bile çıkarmıyor. Sıcaktan sıcaktan. Bir de yeni çıkardık ya, etrafa işeyip liderliğini kurmak istiyor da arkadaşlar. Anladınız mı? Gel Hector baba, aslanım benim, haydi. Aferin oğluma. Bak hele şu makineye bir be. Bak hele şu makineye. Aslan lan bu. Maşallah oğluma. Gezdireyim şu paşamı güzelce, gel. Gel Hector'um gel. Oturalım mı oğlum? Gözünü seveyim. Benim de tansiyonum düştü arkadaşlar. Bir anda enerjim kaçtı. Şeye gittik ya tarlaya. Yemin ediyorum başıma güneş geçti herhalde. Tüm enerjim, keyfim kaçtı o yüzden. Hector baba gel. Neyse arkadaşlar, bugün de yeni gelen evladı gideyim bir tosunlarla karşılaştırayım, bir de onu salıp izleyeyim dedim. Tabii biraz saati yanlış seçtik. Daha serin havada yapsak daha iyiydi ama gördük. En azından böyle olduğu zaman hayvan biraz yoruldu, hemen benim sözümü dinledi. Öyle olması da beni mutlu etti. Otur dedim, bir de gördünüz değil mi? Önüme böyle kırıldı oturdu. Maşallah çok akıllı bir köpek. Hector babanın da pabucunu dama atmadık tabii. Daha o köpek yeni geldi. Hector burada bir senedir var neredeyse, değil mi aslanım benim? Maşallah İtalyan aygırı. Ama oğlumuz keyifsiz daha yarasından dolayı. Bir tamamen iyileşsin Hector babayı gene özgüvenli bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.